Merhaba arkadaşlar, yirmi yedinci videoyla beraberiz. Bir önceki videomuzda, yirmi altıncı videoda buton kullanarak birden fazla led yakma uygulamasının devre şemasını oluşturmuştuk. Şimdi ise bu videomuzda ise komutlarını, işte bu devre elemanımızın komutlarını yazacağız. Hemen başlayalım. Buradan devre elemanımız, daha doğrusu devre şemamız bu şekildeydi. Arduino ledlerimiz, dirençlerimiz, daha sonra butonumuzu bağladık. Şimdi gelip kodlama kısmına geçiyoruz. Kod kısmına tıkladım. Buradan blok değil de metin diye seçiyorum. Buradaki bölümde devam et diyorum. Hazır olarak gelen kodları siliyorum buradan. Tabi silerken süslü parantezleri sil, e, dikkat edin. Silmediğinizden emin olun. Çünkü süslü parantezler silindiğinde fonksiyonun nereden başlayıp nerede bittiği belli olmuyor. Bunun için hata verecek size. Bu şekilde temiz bir ekran oluşturdum. Şimdi ilk yapacağım değişkenlerimi tanımlamak. Değişkenleri integer tipinden tanımlıyorum. Hemen integer yazdım int diye. Ledlerimin değişkenlerini tanımlayalım. Örneğin kırmızı led. Kırmızı led'i şu şekilde tanımlıyorum. K led diye tanımladım. Kırmızı led, kırmızının kısaltmasıyla yaptım. Eşittir dedim. Kaçıncı pine bağlı? on üçüncü pine. Hemen on üç noktalı virgül. Daha sonra yeşil ledimi tanım, sarı ledimi tanımlıyorum. Sarı led dedim. S led dedim. Eşittir. O da on ikiye bağlı noktalı virgül. Daha sonrasında integer dedim. Yeşil led, Y led eşittir on bir dedim. Burada ledlerimin, daha doğrusu buradaki ledlerin değişkenlerini tanımladım. Şimdi gelelim buton için değişken tanımlayalım. Bunu da integer türünden sayı tabanlı bir değişken olarak tanımlıyorum. Burada buton yazıyorum. Direkt butonun bağlı olduğu dijital pin kaç burada? on. Hemen on yazıp sonra noktalı virgülü yerleştiriyorum. Butonun basılı olup olmadığını kontrol etmek için bir de buton durum diye bir değişken oluşturacağım. Bunu da integer türünden buton durum dedim. Buna herhangi bir atama yapmayacağım. Bu şekilde bıraktım. Herhangi bir sayı ataması yapmayacağım. Çünkü onu sonra kullanacağım. Bir de butonun kaç sefer basılı olduğunu görmem için sayaç denilen bir değiş, değişken oluşturuyorum. Integer türünden sayaç yazdım. Buradaki sayacı yazarken nasıl yazıyoruz? Ç harfiyle değil C harfiyle yazıyoruz. Sayaç yazdım. Sayacımı da sıfırdan başlatıyorum. Başlangıç değerim sıfır. Değişkenlerimizi oluşturduk. Kırmızı led, K led, sarı led, S led, yeşil led, Y led, buton, buton durum ve sayaç. Buton durum, butonun basılı mı veya değil mi? Sayaç ise kaç sefer basıldığını öğrenmem için eklediğim değişkenlerimiz. Bunların hepsini integer türünden tanımladım. Çünkü sayı tabanlı çalışıyor hepsi. Bundan dolayı integer değişkeni benim işimi görecek. Bunları tanımladıktan sonra değişkenlerimi geliyorum. Void Setup bölümünden burada kullanacağım devre elemanların modlarını belirliyorum. Bunun için pin mode yazıyorum. P'si küçük pin, M'si de büyük mod yazdım. Parantezi aç kapat, sonra noktalı virgül koydum.
Hemen kırmızı ledden başlayalım. Burada genellikle copy paste yapıyorum direnç e, değişkenlerin yazarken. Çünkü bazen yanlış yazdığımda hata çıkabiliyor. Copy paste yazdığımızda kusursuz bir şekilde doğru yazılıyor. Virgül. Ne yapacağım burada? L E D için input, e, output diyorum. Bir çıktı, çıktı devre elemanı. Bunun aynısını kopyalayalım. Kopyaladım. Bir alt satıra geçtim. Şurayı da aynı hizaya getirelim ki güzel görünsün. Buradaki yeşil led olacak. Daha doğrusu sarı led diyelim. Sırayla gidelim. Bu da yine output. Gelelim. Yeşil led, Y led yaptım. K led, S led, Y led diye değişkenlerimi oluşturdum. Sonrasında gelelim butonumuzun değerini yazalım. Butonun modunu belirleyelim. Buraya buton yazıyorum. Output kısmında input olarak değiştiriyorum. Çünkü buton devre elemanı bir girdi devre elemanıdır. Onun için onu input olarak belirtmem gerekiyor. Burayı yaptım. dört tane devre elemanının girdi veya çıktısını belirledim. Sonrasında ekranda olup bitenleri görmek için seri monitörü de çalıştıralım. Serial nokta begin diyorum. Parantezler arasına da dokuz bin altı yüz yazıp noktalı virgülümü yer değiştirdim. Serial begin komutu seri monitörün çalışmasını sağlıyor. Seri monitör şurada arkadaşlar. Bunun çalışmasını sağlıyor. dokuz bin altı yüz ise oradaki yazının hızını belirliyor. Orada yazılar hızı ne kadar olacak şekilde dokuz bin altı yüzü zaten sabit yazıyoruz. Void setup kısmıyla işimiz bitti. Zaten void setup fonksiyonunun görevi neydi? Arduino çalıştığında sadece bir seferliğine mahsus olarak komutların kontrol edildiği fonksiyondu. Gelelim loop fonksiyonuna. Loop fonksiyonu ise görevi şuydu, hatırlarsak bir önceki videolarda. Loop fonksiyonu Arduino'da elektrik olduğu sürece sürekli olarak kendi içerisindeki komutları tekrarlayan fonksiyon grubuydu loop'ta. Burada asıl komutlarımızı buraya yazıyoruz. Şimdi amacımız ne bizim? Butonu bir sefer basınca kırmızı led, ikinci sefer basınca sarı, üçüncü sefer basınca yeşil, dördüncü sefer basıldığında da hepsi sönsün istiyor. Bunu hazırladık. Şimdi gelelim diğer kodlarımıza yazalım. Hemen burada daha öncesinde buton durum diye bir değişken oluşturdum. Şunu kopyalayalım. Bunu ne olacağını belirleyelim. Buton durum dedim. Eşittir. Bu eşittir atama eşittir. Matematiksel eşittir değil. Eşittir digital read diyorum. Yani dijital pini oku. Hangi dijital pini oku? Şöyle yanlış oldu. Buradaki buton dijital pinini oku. Ve buton dijital pinin içerisindeki değeri buton durumu ata. Yani buton Buradaki değer ne olabilir örneğin? Basıldığında bir veya sıfır oluyor ya. Butona basıldığındaki değer bir veya sıfır oluyor. Ben buradaki bir veya sıfırı buraya atıyorum aslında. Oradaki ikili sayı sistemindeki değeri buton durumu atıyorum. İşte butona basılınca bir bunun içerisinde görünecek. Butona basılmadığında da sıfır bölümü yine buton durumun içerisinde görülüyor. Noktalı virgülümü de koymayı unutmuyorum sonuna. Sonrasında ne yapıyoruz? Artık bunu yazdığımıza göre gelip burada ne yazalım? Bir de serial print yazalım. Serial print line yazalım daha doğrusu. Print line alt alta yazması için. Burada print line'da bu sefer butonun durumunu değil de sayacın kaç olduğunu görmek istiyorum ben. Bunu da şimdiden yazalım. Sayacın basıldığında kaç arttığını görmek istiyorum. Sayacımı da yazdım. Bunları aynı hizaya getirelim. Güzel bir şekilde görünsün. Daha sonra gelelim if koşul yapımıza. If diyorum. Parantez aç kapat. Sonuna noktalı virgül koymuyoruz. Koşulumuzu yazıyoruz. Koşulumuz ne? Şu buton durumu aldım. Kopyaladım daha doğrusu. Buton durum iki tane eşittir diyor. Bu eşittir bildiğimiz matematiksel işlemlerdeki eşittirden aynı. Ama tek eşittir matematik işlem değil, atama işlemidir. Buradaki iki eşittir örneğin bir eşittir midir? bire tarzında iki eşittir'i kullanıyoruz. Burada buton basılı mı diyeceğiz. High. Ya da buraya ne yazabilirsin yerine? bir de yazabilirsin. Çünkü high'ın karşılığı birdi. Low'un karşılığı sıfırdı. Buraya istersen de bir yazarsın. Fark etmiyor. Yine de çalışacak. Ama hangisi kolayınıza gidiyorsa onu yazın. Ben örneğin high yazıyorum. Daha sonra bir de ve operatörünü kullanacağım burada. Hatırlarsanız bir önceki videolarımızda ve bir de veya operatörlerini görmüştük. Bunların nasıl çalıştığını mantığını anlatmıştım. Burada ve operatörünü kullanacağız. Yani iki durumun da karşılaş sağlanması gerekiyor. Hem butona basılacak bir de sayacı da kontrol edeceğiz biz burada. V'nin simgesini yapıyorum. Klavyeden Shift ile altı tuşuna bastığımda bu simgeyi oluşturuyor. Bunu iki sefer oluşturuyorum. İki sefer ekliyorum. Bu V'nin sembolü aslında. Bunu yazdığınızda V operatörünün çalışacağını gösteriyor. Şimdi buton basılı V diyorum. Sayaçta sıfırsa yazdım bunu. Şimdi V operatöründe neydi? İki koşulun da sağlanması gerekiyor. İki koşul sağlanmadığı sürece şart, yani verilen işlem yerine getirilmeyecekti. Ama veya'da nasıldı? Yazılan herhangi bir koşul, sadece biri de yeter. Örneğin üç tane koşulum var ya da iki tane koşulum var. O iki koşuldan birini sağlıyorsa işlemi yap. Ama veya V'de nasıldı?
Orada kaç tane koşul varsa, on tane koşul mu var? Onun da on tanesinin onunun da sağlanması lazım. iki tane mi var? iki tane koşulun da aynı anda sağlanması gerekiyor. Şimdi buton durum high dedik ve sayaç da sıfır. Zaten biz başlangıçta sayacımızı sıfır yaptık. Bu birinci koşul sağlanıyor. Diğer koşul ise, daha doğrusu bu ikinci koşul sağlanıyor. Birinci koşulum ise butonun basılı olma durumu. Şu an ben butona basmıyorum. Bu butona da bastığım anda iki koşul sağlanacak. Peki bu iki koşul sağlandığında ne olacak? Bu iki koşul sağlandığında diyorum ki digital write dedim. Parantez aç kapat, sonuna noktalı virgül yerleştir. Eğer bu koşul sağlanıyorsa kırmızı ledi yak diyeceğim. P led dedim, virgül high. Bunu yak diyeceğim. Aynı zamanda diğerleri de sönük olsun. Bunu şimdiden yazalım. Şöyle. üç tane digital write koydum. Çünkü üç tane ledim var. Biri kırmızı led, diğeri sarı led, bir diğeri ise yeşil led. Bunlar da ne olacak? Low olacak. Şöyle low dedim. Dedim eğer buton basılı ve sayaç da sıfırsa kırmızı ledi yak, diğerleri sönük dursun. Bu ilk basma durumu. Bir sefer bastım. Daha sonra da sayacımı da bir yap. Sayacımı arttır diyeceğim. Sayaç eşittir. Burada bir diyorum. Sayacımı bir yap dedim. Burada koşulumu oluşturdum. Tabii if yapılarını anlatırken size koşul yapılarında if'te diyordum ki eğer if'ten sonra bir komut geliyorsa süslü parantez koymana gerek yok. Ama birden fazla komut varsa kesinlikle süslü parantez koyuyorsun. Hemen süslü parantezlerimizi koyalım. Shift, daha doğrusu Alt G R miydi? Evet, Alt G R ile yedi tuşunu aynı anda basıyorum. Açma. Yine Alt G R ile sıfıra da bastığımda süslü parantezimi kapattı. Burada bunu oluşturdum. Şimdi gelelim bir çalıştıralım. Ne oluyor onu görelim. Simülasyonu başlattım. Seri monitöre geldim. Şu an sayaç sıfır. Çünkü ben burada sayacı sıfır yapmıştım. Burada kimi gösterdik zaten? Seri monitörde sayıcı göster dedik. Ve sayıcım da yukarıda sıfır. Bir sefer tıklıyorum. Bakın tıkladığımda led yandı. Kırmızı led. Ve değerim, sayaç değerim bir oldu. Çünkü ben sonrasında ne dedim? Koşulum neydi? Buton ve sayaç eğer butonun durumu basılıysa ve sayaç da sıfırsa ne yap diyorum? Kırmızı ledi yak, diğer ledleri söndür ve sayacı bir arttır. Şimdi bir arttırdıktan sonra burada bir işlemi hatırlamamız gerekiyor. Butona bastığımızda iki işlem oluyor arkadaşlar. Bir basma durumu, bir de çekme durumu. Bu iki işlemi unutmamanız gerekiyor. Çünkü elinizi çektiğiniz anda butona ya da fareyi üzerinden çektiğim anda, tıkladıktan sonra çektiğim anda bir işlem daha gerçekleşiyor. O da butonun low olması, yani butonun sıfır olma durumu. Bunu kesinlikle atlamamanız gerekiyor. Bunu da tanımlamanız lazım programınıza. Onu da şöyle diyeceğim.
Yine burada istersem if yapısıyla ilerleyebilirim ama bunu yapmak istemiyorum. Böyle yapılarda bir önceki videolarda if'le gitmiştim. Sürekli if yapısı. Burada else if yapısını kullanacağım. Çünkü yukarıdaki if sağlanmıyorsa bir alttaki if'e bak diyeceğim. Hemen else if diyorum. Bu daha güzel ve daha mantıklı çalışmasını sağlıyor. Programımızın daha seri şekilde zaman kaybı yaşamadan ilerlemesini sağlar. Çünkü her seferinde if yapısı dediğimizde her seferinde durumu baştan sona kontrol ediyor. Ama else if yapısında bir üstteki sağlanmıyorsa bir altına bak. Öyle basamak basamak ilerlemesini sağlıyor. Else if yukarıdaki sağlanmıyorsa bir sonraki if yapısına bak diyorum. Ve burada koşulumu bir daha yazıyorum. Parantez aç kapat dedi, yaptım. İçerisine şunu diyorum. Buton durum iki tane eşittir. Bu sefer low kısmını yazmam lazım. Çünkü butona bir sefer bastığımda high oluyor. Elimi çektiğimde low oluyor. Bunu unutmamanız lazım. Butona bir bastığınızda iki işlem yapıyorsunuz. Aç kapat işlemi yapıyorsunuz aslında. Elinizi geri çektiğinde kapat oluyor. Daha sonra ve operatörümü kullanıyorum. Şöyle yazdım. Ve sayaçta kaçtı artık? Burada bir yapmıştım. O zaman sayacı buraya artık bir yazacağım. Çünkü bir öncesinde ne oldu? Sayacım bir arttı. Sayaç bir ve buton low ise şunu diyorum. Yine süslü parantezlerimi aç kapat da yaptım. Ne yapacak burada? Sayacımı buraya şöyle aşağı indirelim. Sayacımı iki eşitleyecek. Sayacımı ne yapacak? iki yapacak. Burada bunu yazmamız yeterli. Bir daha digital write dememize gerek yok. Çünkü bu elimi çektiğim durum. Gelelim ikinci bastığımda ne olacak? İkinci bastığımda ise butona yine else if diyorum. Şunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi yazacağız. Kopyala dedim. Gelip bir alta yapıştırıyorum. Nereye geldi burası? Şöyle. Şöyle olsun. Buraya başına else yazdım. Else if yazdım. Dedim ki buton basılıysa ve sayaç artık sıfır değil de kaç oluyor yazacağım buraya? iki yazacağım. Sayaç iki ise bunu yazmam gerekiyor. Eğer böyleyse de ne yap diyorum? Sarı ledi bu sefer ya. Yukarıdaki led yine kırmızı yansın. Çünkü biz ne istedik? Butonu bir sefer basınca kırmızı yansın. İki sefer basınca kırmızı ve sarı yansın. Üç sefer basınca üç tane led de yansın. Kırmızı, sarı, yeşil de yansın. Dördüncü bastığımda ise bütün ledler sönsün. Sıralı bir şekilde yanmasını istiyorum her butona tıkladığımda. Ya da bunu şöyle de yapabilirsiniz. Butona tıkladığımda ne olsun? Birinci tıklamamda kırmızı yansın. İkinci tıklamamda sarı. Üçüncü tıklamamda da yalnızca yeşil. Tabi buradaki kodları düzenlemeniz gerekiyor. O daha da basit bir yapı. Biz bu şekilde ilerleyelim. Diğer şeklinde yapacağınızı düşünüyorum. O daha basit. Şimdi bunu yaptık ve sayacımı artık kaça eşitleyeceğim?
iki idi, üç yapacağım. Ve üç olduğunda yine bu else if'i alıyorum, kopyaladım. Bu sefer diyorum ki yine kapalı olduğu durumu yazmam gerekiyor. Çünkü butondan elimi çektim. İkinci koşul low oldu. Ve sayacım üçe eşit oldu. Bu sefer ne yapıyorum? Sayacı dört yaptım. Simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi bakalım. İkinci basmamda sarı ledim de yanacak mı? Bakın şimdi bastım. Şöyle tıkladım. Sayacım bir iki oldu. Ledim yandı. Bakın şu bir iki olayı neyden kaynaklanıyor? Şöyle şurayı temizleyelim arkadaşlar. Simülasyonu başlattım. Sıfırdı. Bak şimdi basıyorum. Çekmedim fareden elimi. Çektiğim anda iki olacak. Çünkü low kısmı da var. Eğer low'u yazmazsan hata verecek. Çektim. Şimdi burası iki oldu. Şimdi bir daha basıyorum. Bu sefer sarı led yandı. üç, dört yaptı. Bakın neden iki sefer arttığını anlamanız lazım. Çünkü birinde butona bastım high oldu. Diğerinde çektiğimde low oldu. İki koşul sağlandı. Şu an iki ledim yanıyor. Ben üçüncü ledi de yakmak istiyorum aynı anda. Simülasyonumu durduruyorum. Kodlarıma devam ediyorum. Yine şuradaki komutumu kopyaladım. Bu durumlarda copy paste çok işe yarıyor. Çünkü hep aynı işi yapıyorsunuz. Sayacım bu sefer ne yapacağım? dört yapacağım. Çünkü en sonunda ben sayacımı dört yaptım. Koşulun olması için de sayacım dört. Butonun da basılı olması lazım. Bu sefer de ne yapsın? Yeşil ledi de yaksın. Hemen şuradaki yeşildeki low'u sildim. High yaptım ve değişkenimi bir sefer daha arttırıyorum. beş. Bura basılı olduğu durum. Bir de elimi çektiğim durumu yazmak zorundayım. Onu da copy paste yaptım. Sayacım beşti. Burada sayacım kaç yapacağım? altı. Özür dilerim, beş. Şartın sağlanması için. Sonunda da sayacımı altı yapsın. Simülasyonumu başlatalım. Şimdi tıkladım. Birinci ledim yandı. Bir daha tıklıyorum. iki led yandı bu sefer. Sarı led de yandı. Aynı şekilde kırmızı da yanıyor. Bir daha tıkladım. üç ledimin üçü, üçü de yanıyor. Bunu dördüncü tıklamamda ise ne yapsın? Şu an altı oldu bakın. Çünkü en sondakini altı yaptım. Dördüncü tıklamamda ise ledim üç tane ledim de aynı anda sönsün. Burada ne yaptım ben? altı. Bakın her tıklamamda bir şey yapmıyor çünkü sayacımı devam ettirmedim. Simülasyonumu durduruyorum. Şunu da aşağı çektim. Bu sefer sayacım altı ise şurayı kopyalıyorum. Kopyala. Getirip buraya yapıştırıyorum. Şimdi butonun basılı ve sayacım da altı ise bütün ledleri söndür. Low. Ya da şöyle yapabiliriz daha güzel bir şekilde. Ledleri yakıp yakıp söndürsün. O da daha güzel olur aslında. Şöyle hemen bir güncelleme yapalım. Yaksın. Şu sayaç beşi silelim. Daha sonra belli bir süre beklesin. Delay. Dedim. Ne kadar beklesin örneğin?
bir saniye ya da beş yüz yazalım. sıfır nokta beş saniye. Sonrasında ise ledimi söndürsün dedim. Şuraya da şunu yazıyorum. Sonrasında ise low yap. Şunu yaptım. Ve bir de diğer kısmı da yazmam lazım. Elimi çektiğimde ne olacak peki? Elimi çektiğimde ise sayacımı kaçtı az önce? altı idi. Özür dilerim. Şurada sayacımı arttırmadım. Onu da yazmam lazım. Sayaç eşittir yedi dedim. Sayacım yedi ve butonum da basılı değilse sayacı sıfırla. Çünkü başa dönmek istiyorum. Eğer burada sayacı sıfırlamazsanız ne olacak? yediden sonra hiçbir şey olmayacak. Bakın şurada örneğin sayacı sıfırlayamayalım. Şöyle kalsın burası. Simülasyonu başlatıyorum. Ne demek istediğimi iyi anlayın. Monitörümü açtım. Şu an sayacın durumu sıfır. Tıkladım. Birinci led yandı. Kırmızı. Tıkladım. İkinci led de yandı. Sarı. Sayacım dört oldu. Bir daha tıkladım. Sayacım beş altı oldu. Ve üç tane ledim de yanıyor. Şimdi dördüncü tıklamamda ise ne olacak? Yandı, söndü. Bakın. Burası biraz hızlı oldu. Ve ben buraya neyi yazmadım? Sondaki bölümü yazmadım. Burada ise şunu yazacağım. Hemen diyeceğim ki sayacım. Bakın her tıkladığımda bu sefer yedide kalıyor farkındaysanız. Simülasyonum devam ediyor. Ama yedide. Ben bir daha yapmak istiyorum. Bir daha yakmak istediğimde ne yapacağım? Sayacımı mecbur. Şöyle simülasyonumu durduralım. Sayacımı mecburen sıfırlamak zorundayım ki yukarıdaki koşul, en üstteki yazdığımız koşul sağlansın. Yani şurası. Monitörümüzü düşürelim. Şuradaki yazdığımız koşul sağlansın. Yoksa başka türlü sayacım sıfırlanmaz. Simülasyonumu başlattım. Geliyorum. Seri monitörümüzü de açalım. Tıkladım. Kırmızı yandı. Sayacım bir iki oldu. Bir daha tıkladım. Sarı yandı. Sayacım üç dört oldu. Bir daha tıkladım. Sayacım beş altı oldu. Bir daha tıkladığımda şöyle söndü. Bu şekilde söndü ve sayacım sıfır oldu. Şurada yapmak istediğimiz aslında buydu. Şöyle aslında bunu şey yapabiliriz. Burayı low yaparız. Zaten az önce yanıyordu. Şurayı tam tersi yapalım arkadaşlar. Low.
Şurayı da low yapalım. Yanıp sönsün. Burayı tam tersi yapalım ki yanıp söndüğünü fark edelim. Yoksa az önceki gibi yanık olan şeyi bir daha yakamam. Şimdi simülasyonumu başlatıyorum. Bakalım burayı böyle değiştirdiğimde ne olacak? Tıkladım. Birinci tıklamam, ikinci tıklamam, üçüncü tıklamam. Şuraları arttı. Dördüncü tıklamamda da böyle tıklayamadım. Ha, şimdi oldu. Bakın yandı. Bir daha sönmedi ama. Bir daha sönmedi burayı. Burayı da ne yazarım o zaman? Hiçbir durumda sağlanmıyorsa else derim. Şöyle. Şuraya hiçbir durum sağlanmıyorsa sonrasında da söndür diyelim. Ya da bir else kullanmama gerek yok. Şu şekilde de yazabilirim. Else hiç kullanmıyorum. Sonrasında da bir daha söndür diyorum. Şuradan low'u aldım. Burayı getirdim. Aslında biraz burayı gereksiz uzattık da yine de hoş görünsün. Yaktım, söndürdüm. Daha doğrusu söndürdüm. Yaktım, bir daha söndüreceğim. Buraya bir daha delay diyorum. Örneğin burada beş yüz olsun. Sonlara eklemem gerekiyor. Yoksa yanıp söndüğünü göremeyeceğim. Simülasyonu başlattım. Birinci tıklama, ikinci tıklama, üçüncü, dörtte tıkladığımda bir daha söndü. Yanıp söndü bu sefer. Else yazmama gerek kalmadı. Buradaki değeri ne kadar küçültürsem o kadar hızlı yanıp söner. Örneğin burayı yüz yapalım. sıfır nokta bir saniye diyor yaklaşık bu değer. Milisaniye türündeydi delay hatırlarsanız. Şimdi çalıştırıyorum. Tıkladım birinci tıklamamda sayacım bir iki oldu. İkinci tıklamamda sayacım, daha doğrusu tıklayamadım. Şöyle tıklayalım. üç dört. Üçüncü tıklamamda beş altı. Dördüncü tıklamamda da yanıp sönecek. Yandı, söndü, kapandı. Tamamen kapandı. Burayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada anlatacaklarım bu kadar. Yaklaşık şuradaki boşlukları da silersek eğer şöyle yaklaşık yetmiş dokuz satırlık bir kod yazdık. Şuradaki boşlukları da sildiğimizde tam kaç satır kod yazdığımız belli olacak. Yaklaşık yetmiş satırlık bir kod yazarak buradaki bölümümüzü tamamladık. Amacımız neydi? Butona basıldığında birinci ledi yak. Daha sonra butona yine bastığımda ikinci sefer ikinci ledi. Butona üçüncü sefer bastığımda da üçüncü ledi yak. Dördüncü sefer bastığımda da son anda dedik ki dördüncü seferde bastığımızda ne olsun? Ledim yanıp sönsün ve daha sonra tamamen kapansın dedik. Ve bu yapıyı else if yapısıyla birleştirerek sayacımızı artırıp ilerledik. Umarım anlamışsınız. Eğer kafanıza takılan bir yer varsa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın, hoşça kalın.